Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, Rektör Yardımcılarım, Sayın Oda Başkanlarım, kıymetli firma temsilcileri, saygıdeğer katılımcılar ve değerli basın mensupları. Teknoloji yatırımcılığına dair güncel konuların tartışıldığı, yeni yatırım araçlarının tanıtıldığı ve geleceğe yatırım yapmanın püf noktalarının anlatıldığı Summit Erciyes Geleceğe Yatırım Yapanlar Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Programımıza başlamadan önce Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Memduh Büyükkılıç'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Çok değerli rektörlerimiz, kıymetli Melikgazi Belediye Başkanımız, değerli rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, TÜBİTAK'ımızın kıymetli temsilcisi, oranımızın değerli genel sekreteri, tabii ki Teknopark'ımızın çok değerli genel müdürü ve burada değişik illerden teşrif eden dostlarımız, hocalarımız, odalarımızın kıymetli temsilcileri, değerli müdürlerimiz, kıymetli basınımız. Çok önemli ve anlamlı bir çalışma yapıldı. Anlayış içerisinde sizlerle birlikte olmayı önemsedim. Çünkü gelecek bu alanda, bunun farkındayız. Buna yönelik de elbette rutin belediyeciliğin dışında neler yapabiliriz'e gerek Kayseri Büyükşehir Belediyesi, gerek ilçe belediyelerimiz, gerekse kurum ve kuruluşlarımıza kafa yormaya devam ediyoruz. Elbette rutin belediyecilikle ilgili çalışmalarımızı sürdürür iken Değerli başkanım da vurguladı. Bu dönem bizim bu alanı hem fonlama hem işbirliği bağlamında çok daha fazla destek olmamız gerektiğini buradan hatırlatmak istiyorum. Müsterih olun. Biz sizlerle varız. Sizler ülkemizin, şehrimizin geleceğisiniz. Bakın beş üniversite diye onurla, gururla paylaşıyoruz. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Araştırma üniversitemiz sekizinci sıraya yükseldi diye keyifle paylaşıyoruz. Yeter mi? Yetmez. Hani aşağıdaki rakamların suyu mu çıktı diye bir tabir var. İnşallah daha aşağılara, aşağılara inerken de yukarılara çıkacağız, zirveye çıkacağız. Sıralamada aşağıya ama bu alanda yukarıya. Bunu sağlayacak kapasite Kayserimizde hem ortam hem çok şükür ticaretin yedi bin yıl önceki, artık yedi bini konuşuyoruz hocam. Kültepe'de yedi bin yıl. Tabletler ta o zaman yazılmış. E şimdi de çıkmış iPad'ler. Fark etmez, ha tablet ha iPad. Allah'ın izniyle onu da yapan Kayseri zekası bu süreçte de yine katkı sağlayacak Kayserimizin güzel insanlar. Biz sizleri seviyoruz. Katılımcılara ben dua ediyorum bir büyükler olarak. İyi ki varsınız diyorum. Gençlerimizi yüreklendirecek, onları yönlendirecek çalışmalara elbette ki her türlü destek. Şehrimizdeki melek yatırımcılık adına <clears throat> yapılan anlamlı çalışmadan dolayı emeğe geçen herkese de ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum. Özelde de Erciyes Üniversitemizin kıymetli ekibine. Bilim merkezimizde ilkokul seviyesinde geleceğe hazırlamaya başladığımız gençlerimize ortaokul, lise ve üniversite hayatları boyunca TÜBİTAK'ımız, Teknofest gibi birçok proje ve fikir yarışmalarında çalışma mekanı, malzeme ve mentörlük desteklemelerimizi sürdüreceğimizi de buradan ifade etmek istiyorum. Bir yolu geç açalım, bir çalışmayı bir miktar belki erteleyelim ama bu alanda mutlak çalışma yapmamız gerektiği kanaatimi paylaşmak istiyorum. Bizim için akıllı şehircilik belediyelerimiz, üniversitelerimiz, kamu kurumlarımız, bilişim firmaları ve S T K'lar ile ortak akılla hep birlikte bir bilişim ekosistemi mantığında şehrin yönetilmesidir. Bu vesileyle bizler de aramızda bulunan kıymetli iş insanlarımıza ve yatırımcılarımıza bu şehrin çalışkan, üretken, cesaretli ve en önemlisi güvenilir firma ve girişimlerine destek olmaya çağırırken bizim de destek olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Tüm katılımcılara, destekçilere, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Geleceğe Yatırım Yapanlar Zirvesi iki bin yirmi dört yılında unutulmaz anılar biriktirir ve yeni iş birliklerine sahne olur diyor. Keyifli ve başarılı bir etkinlik dileyerek hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fatih Altun'un kürsüye teşriflerini arz ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, Sayın Rektör Yardımcılarımız, Sayın e, odalarımızın temsilcileri, müdürleri, başkanları, TEYDEB e, Başkan Yardımcımız, saygıdeğer protokol, basınımızın değerli mensupları, ben de gerçekten böyle bir programı Erciyes Üniversitesi olarak, Erciyes Teknopark olarak ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Erciyes Üniversitesi gerçekten kendisini her alanda ispatlamış ve bu faaliyet çalışmalarını artırarak devam ettiren, Türkiye Araştırma Üniversiteleri arasında bu sene sekizinciliğe yükselmiş olan bir devlet üniversitesi olarak bilim ve teknolojik faaliyetlerin olduğu her alanlarda mutlaka kendisinden söz ettiren çalışma ve gayretler içerisinde olan bir yükseköğretim kurumudur. Tabii biz proje bilim dediğimiz zaman bunların desteklenmesi, bunların fonlanması da ayrı bir öneme sahip olmaktadır. Özellikle biz uluslararası fonlamalarda da üniversitemizin daha yukarıya çıkması için özellikle European Research Council E R C projelerinde, Ufuk Avrupa süreçlerinde ve Twinning projelerinde de kendinden söz ettiren bir üniversite olma gayretiyle çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ancak biliyoruz ki bunları yaparken mutlaka bu söylemiş olduğum etkinliklerde bunların katkı, destek ve fon şeklinin güçlü olarak ortaya konulması çok önemlidir. İşte Erciyes Teknopark Melek Yatırım Ağı burada karşımıza çıkıyor. Kısa ismi Erban olarak ifade ettiğimiz ve gerçekten Türkiye'nin on üçüncü Teknopark içerisinde kurulmuş olan Melek Yatırım Ağı olması da ayrı bir öneme sahiptir. Ben yapılmış olan faaliyetleri heyecanla takip ediyoruz. Özellikle burada, e, yönetimin de melek ağı içerisinde yatırımcı olarak bulunmuş olması aslında bizim bu sürece ne kadar destek vereceğimizin de bence net bir göstergesidir. Geldiği nokta itibariyle rakamlardan Sayın Müdürümüz çok güzel bahsetti. Aslında yatırımcılarımızın özellikle teknolojik hamleler içerisinde olunan firmalarla birlikte olması ve bunu daha yukarıya çekecek olmamız gerçekten öncelikle şehrimize ve ülkemize çok önemli katkılar sağlayacaktır. Biz bunları yaparken teknoloji geliştirme bölgesi bir tamamıyla dolmuş durumda.
Tekno Geliştirme Bölgesi ikide şu anda ihale süreci tamamlandı ve inşaatlarımız hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Aslında söylemiş olduğumuz lisanslı yetmiş iki, toplam ekosistem olarak yüz kırk küsür olan melek yatırımcısının daha güçlü olarak yükselmesi, gelişmesi Teknopark'taki firma ve şirket sayısına da bağlıdır. Dolayısıyla bizim bu manada T G B bir, iki, üçü ve dört de şu anda zaten planlamaları devam etmekte. Bu süreçlerle ilgili buralarda da faaliyetlerimizi artıracak olmamız ve toplam firma sayısının daha da artması ile bence bu yapı çok daha güçlü bir şekle dönmüş olacaktır. Tabii biz bunları övgüyle bahsederken özellikle şehrimizdeki protokolün başta Sayın Valimizin, Memduh Başkanımızın Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ilçe belediyelerimizin, ticaret odamızın, sanayi odamızın, ORAN Kalkınma Ajansımızın hep birlikte gayret içerisinde olduğumuzu, bir bütün olarak, tek parça olarak hareket ettiğimizin sonuçları olduğunu da ifade etmek istiyorum. Çünkü biz beraber olduğumuzda, birlikte hareket ettiğimizde daha güçlü sonuçlar elde etmekteyiz. Ben bu süreçte gerçekten bu programın oluşmasına, özellikle bu programın Summit Erciyes Geleceğe Yatırım Yapanlar Zirvesi olarak bizim Kayserimizin sembolü Erciyes'te, Erciyes Zirvesi'nde olması da ayrı bir anlama ve öneme sahiptir. Burada emeği geçen bütün Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'na, Erban'ımıza ve burada katkı sağlayan sponsorlarımıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bu toplantının hayırlara vesile olması dilekleriyle saygılarımı arz etmek istiyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Melikgazi Belediye Başkanı Sayın Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu'nun kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli rektörlerim, değerli sivil toplum kuruluşlarının, odalarımızın temsilcileri, Kalkınma Ajansımızın, KOSGEB'imizin, İş Kurumumuzun değerli genel sekreterleri, müdürleri, öğretim üyelerimiz, TEYDEB Başkanımız, değerli sanayiciler, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün benim için önemli çünkü Kalkınma Ajansı benim kurucu genel sekreter olarak başladığım, uzun süre görev yaptığım kurum. Teknopark yine kuruluşunda yer seçiminden haritasının yapımına kadar bulunduğum, yönetim kurulu üyeliği yaptığım bir kurum. Aynı zamanda da Erciyes Üniversitesi'nin kadrosunda on altı sene öğretim üyesi olarak bulundum. Dolayısıyla burada bulunmayı aslında çok istiyorum. Tabii girişimcilik, melek yatırımcılık, E, gibi birçok tabir, deyim son on on beş yıl içerisinde gündemimize geldi. Bugün yeni yatırımlardan, yeni e, yatırım hikayelerinden bahsediyoruz. Teknoloji artık bizim için kaçınılmaz. Ya bu teknolojiyi üreteceğiz ya da tüketeceğiz. İkisinden birisi. O yüzden Teknopark, Erciyes Üniversitemiz, sanayicilerimiz her türlü destek e, bizim için son derece önemli. Belediyeler olarak biz de destek vermek durumundayız. Biz belediye olarak Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi kuruyoruz. İnşallah nasip olursa Milli Eğitim Bakanı'ndan sözünü aldık. Ortaokulunu da kuracağız. Türkiye'deki ilk meslek ortaokulu olacak. Aynı zamanda iki senedir Teknofest'te destek verdik elli projeye. Bu sene inşallah iki buçuk milyon T L yine destek vereceğiz. Bu tür destekleri belediyelerin artık vermesi kaçınılmaz oldu. İnşallah bu kapsamda Teknopark'la, Kalkınma Ajansı'yla, sanayicilerle daha iyi bir iş, işbirliği yakalarız diye umuyorum. Bu programdan dolayı emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ahmet Emre Sönmez'in kürsüye teşriflerini arz ederim.
Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörlerim, değerli Melikgazi İlçe Belediye Başkanımız, hocalarımız, Sanayi Odası ve O Z B Yönetim Kurulu üyelerimiz, İşkur Genel Müdürümüz, ORAN Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimiz, TÜBİTAK'ımız ve kıymetli konuklar ve basınımızın değerli temsilcileri. ORAN Kalkınma Ajansı ve Erciyes Teknopark İşbirliği'nde gerçekleştirilen Summit, Erciyes Geleceğe Yatırım Yapanlar Zirvesi'ne hoş geldiniz diyor. Sizleri Kayseri Ticaret Odası adına saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Sanayi Odası Başkan Vekili Sayın İlhan, İlhan Baloğlu'nun kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörlerim, Melikgazi Belediye'mizin değerli başkanı, TÜBİTAK T E G E B Başkan Yardımcısı, Ticaret Odamızın, Organize Sanayi Bölgemizin değerli temsilcileri, sevgili dostlar, güzel bir sabah, hele hele böyle bir etkinlikte bir arada bulunmak bambaşka bir güzellik sağlıyor. Sevgili dostlar, e, odamızın da desteklediği Erciyes Teknopark ve ORAN Kalkınma Ajansı işbirliği ile düzenlenen Summit Erciyes, Geleceğe Yatırım Yapanlar Zirvesi. Sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Hepinizi şahsım, Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına Saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Orta Anadolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Sayın İbrahim Ethem Şahin'in kürsüye teşriflerini arz ederim.
Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, ajansımızın e, yönetim kurulu üyesi, kıymetli rektörlerim, kıymetli belediye başkanlarımız, Ticaret ve Sanayi Odamızın, Sanayi Odamızın, Ticaret Odamızın temsilcileri, bürokrat arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarım, Türkiye'nin dört bir tarafından burayı teşrif etmiş olan, yatırım ekosisteminin paydaşı olan girişimciler, melek yatırım ağı yöneticileri, yatırım fonu yöneticileri, kıymetli arkadaşlar, kalkınma ajansı uzmanları, hepinizi ben de Erciyes'in böyle pırıl pırıl arz endam ettiği bir günden saygıyla, sevgiyle Kalkınma Ajansı adına selamlıyorum. Ben Deniz, aşağı yukarı bir buçuk aydır Kayseri'de görev yapıyorum. Kayseriliyim ama böyle bir e, heyecanlı bir etkinliğin içinde bulunmaktan ayrıca gurur duyuyorum. Efendim ben Serhat Bey'in az önce söylediklerine ilave olarak şunu ekleyebilirim ki malum iki bin on sekiz yılından bu yana ülkemizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber hız kazanan, ivme kazanan bir milli teknoloji hamlesi var. Biz de kalkınma ajansları olarak, Sanayi Bakanlığı koordinasyonunda faaliyet gösteren kurumlar olarak bu teknoloji hamlesinin bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
Erciyes Teknopark Genel Müdürü Sayın Serhat Dalkılıç'ın kürsüye teşrifini arz ederim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörlerim, değerli Belediye Başkanım, kıymetli Oda ve e, Sanayi Odası, Ticaret Odası temsilcilerimiz, Organize Sanayi Bölgesi temsilcimiz ve kıymetli müdürlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ne mutlu bize ki dördüncü defa ev sahipliği yaptığımız organizasyonda böyle güzel bir kitleyle bir aradayız. Erciyes Teknopark olarak iki bin on dört yılında buranın çıkış hikayesi aklında, aslında e, melek yatırımcıları davet ettiğimizde İstanbul'dan kimse icabet etmemişti. O zaman biz kendimiz yapalım, Kayseri işi olsun diye başlamıştık. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle İstanbul'dan sonra en çok melek yatırımcıya sahip şehir Kayseri. Yapıyorsak iyisini yapalım diye yola çıktığımız bu serüvende geçtiğimiz yıl deprem sebebiyle maalesef yapamadık. Dördüncüsü olacaktı. Bu yıl beşincisi olacaktı ama bu yıl dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bugün geldiğimiz noktada yüz kırk beş melek yatırımcımız var Kayseri şehrimizde. Bunun yetmiş iki tanesi de lisanslı melek yatırımcımız. Bu tabii ekosistemin gelişmesi için bizim teknoloji girişimciliğine yatırım yaparken en büyük açıklardan biri olan akıllı para dediğimiz finansın bulunması için çok kritik bir nokta. Hedefimiz her sene dağa çıktığımızda yaklaşık yüzde yirmi bir melek yatırımcı sayımızı artırıyoruz. Bugün dağdan indiğimizde de inşallah yüz yetmiş melek yatırımcıya ulaşmak gibi hedefle yola çıktık.
Startup Showcase için ilk olarak laboratuvar kimyasalları alanında önemli çalışmalara ve başarılara imza atan Kemikamet Kimya Anonim Şirketi'nden Doçent Doktor Sayın Erkan Yılmaz'ı sunumu için kürsüye davet ediyoruz.
Sayın devlet büyüklerim, sayın kurum temsilcilerim, sayın e, saygıdeğer misafirlerimiz, merhabalar. Ben e, Doçent Doktor Erkan Yılmaz, Erciyes Üniversitesi Eczacılık e, Fakültesi öğretim üyesiyim. E, aynı zamanda Kemikamet Kimya Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı. Burada kısaca bir akademik çalışmalarım hakkında bilgi verdim. Uluslararası bazda yüz yetmiş adet yayınım, bir uluslararası kitap, iki tane, sekiz tane uluslararası kitap bölümüm var. Bir patent çalışmam var. Bu patent çalışmam önemli. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Bilim Merkezi'nde kullanılan cihazlarda e, manyetik nano sıvılar kullanılıyor. Yurt dışından ithal ediliyordu. Biz bir projeyle şu an e, Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile birlikte o nano sıvıları kendimiz üretiyoruz. Yurt dışından ithalatı durdurduk. Bu patent de o e, çalışmanın e, patenti. E, yapmış olduğum altı adet üniversite sanayi işbirliği projesi var. Bunların arasında e, Hasçelik Grubu, Hes Kablo, Turkuaz Seramik gibi farklı e, firmalar var. Yaptığım çalışmalardan dolayı, akademik çalışmalardan dolayı beş yıldır e, yılın e, dünyanın en etkili bilim insanları listesinde e, sıralanıyorum. E, yaptığım e, e, şeyden dolayı, e, ticari girişimlerden dolayı da Girişimci İş Adamları Vakfı tarafından yılın girişimci akademisyeni ödülüne ve Türkiye İhracatçı Meclis, Meclisi tarafından da farklı ödüllere layık e, görüldüm. Biz ne yapıyoruz? Biz Kemikamet Kimya Anonim Şirketi olarak Türkiye'de yüzde yüz e, yerli hemogram tanı kitleri üretiyoruz. Hemogram e, tam kan sayımı aslında herkesin yılda üç dört defa hastaneye başvurduğu, hastaneye başvuran ve kanı alınan herkesin e, ilk yapılan analizidir. Tam kan sayımı. Kandaki hücrelerin sayısının çıkartılıp bunların doktor ekranına düş, doktorun ilk teşhisi koyduğu e, bir e, testtir.